Yine düğünümü mahvetmek istiyorsun öyle değil mi Mahua?
Mahua, bak Şambun bugün evleniyor. Bugün sakın bir şey yapayım deme, anladın mı?
Bakalım Mahua düğünü durdurabilecek mi?
<laughs> Babaanne, neden bu kadar endişelendin ki? Ben gelinin kız kardeşiyim. Ablama oturacağı yere kadar eşlik edeyim. Hadi gidelim abla.
Yeni planın bu mu Mahua?
Oyun falan değil abla. Sen benim ablamsın öyle değil mi? Hadi gidelim. Hadi. Otur hadi.
Hiç çekinmeden Bundi'yi yanıma getirdi. Bunun tek bir anlamı olabilir. Sanırım Mahua bizden vazgeçti.
Peder Bey, törene başlayalım hadi. Umarım Mahua bize yine engel olmaz.
Sanırım Adiraç Rade'yi henüz bulamadı. Bu düğünü durdurmak için bir şeyler yapmalıyım.
Şimdi de damadın annesi öne çıkıp düğümü atsın.
Canki, hadi git ve düğümü at.
Peki anne.
Mahua sen ne yapıyorsun?
Sanırım bu da yeni planı.
Hiç şaşırtmadın. Düğünümü bozacağını çok iyi biliyordum.
Mahua, ne yapmaya çalışıyorsun?
Hey, ne yapmaya çalışıyorsun derken ne demek istiyorsun? Damat para vermeden gelinin yanına oturamaz değil mi? Ha? Sen önce parayı öde.
Bakıyorum da senin gözünü para hırsı bürümüş Mahua. İki lafından biri para. Paradan başka bir şey yok.
Mahua, bu benim düğünüm. O şalı hemen bağla.
Aşk olsun abla. Ben sadece para istemiştim. Şambu da vermek istemiyor. Hadi sen ver. Sonuçta ben senin kardeşinim. Hadi abla. Hadi ver paramı. Ben de şalı bağlayayım.
Ver şu şalı bana.
Hayır, önce paramı ver.
Mahua, ver şu şalı. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Önce ödeme yap abla. Hadi ama paramı ver.
Hey Mahua, bırak şalı dedim.
Hadi abla.
Mahua!
Mahua!
Bu kız ne yaptığını sanıyor?
Mahua!
İstediğin parayı vermeden bunu alamazsın abla. Hayır.
Mahua, bırak şu inadı.
Hayır, bırakmam.
Neden kapıyı kilitledin? Ne yaparsan yap, Şambu ile evleneceğim. Bu düğün mutlaka olacak, anladın mı beni?
Hayır, hiçbir yere gidemezsin.
Çekil önümden. Bırak beni Mahua.
Hayır, çekilmeyeceğim. Kim o?
Bırak, gideceğim.
Hayır, telefonu bana ver.
Neden telefona cevap vermiyor?
Abla, o elindeki telefonu hemen bana ver. Yoksa işini bitiririm.
Tehditlerinle beni korkutamazsın Mahua. Hemen çekil önümden.
Abla, onu ver yoksa pişman olursun. Ver.
Ah!
Tanrı şahidim olsun.
Ah!
Eğer vermezsen burada işini bitiririm.
Ah! Ah! Ah!
Telefonu kapattı. Peki ben ne yapacağım?
Bu adamdan hemen kurtulmam gerek.
Mahua, dinle. Seninle kardeşiz değil mi? Küçük kardeşimsin. Sen bana zarar veremezsin değil mi?
Böyle olmasını ben de istemezdim abla. Ama eğer bu her şeyi yoluna koyacaksa asla geri adım atmam. Seni ikna etmek için elimden geleni yaptım. Yine de bildiğini okudun. Şimdi çıkarıp bana ver gelinliği. Hadi hemen.
Ne?
Evet, dediğimi yap. Hemen elbiseni çıkar ve ver. Acele et diyorum, çabuk ol.
Ne yani, elbisemi alarak bu düğünü durdurabileceğini mi sanıyorsun ha? Hayır Mahua, havluyla dışarı çıkmak zorunda kalsam bile bunu yapacağım. Bugün kesinlikle Şambu ile evleneceğim, tamam mı?
Abla!
Aa! Aa!
Benim amacım düğünü durdurmak değil. Şambu'yla evlenmek. Şambu'yla ben evleneceğim, anladın mı? Geçen sefer beni boşu boşuna suçlamıştın. Bu sefer yapacağım ama. Herkese kötü davrandın. Bu sefer doğru olanı yapacağım ben. Anladın mı beni?
Hayır Mahua, bunu yapamazsın. Şambu ile evlenecek olan kişi sadece benim, sadece benim, anladın mı beni?
Ben onun karısıyım abla. Üzerinde haklarım var.
Sen artık onun karısı değilsin. Hatırlıyor musun? Geçen gün boşanma belgelerini imzaladın.
O belgeleri imzalayacak kadar aptal mıyım? Bence o belgeleri okuman gerekirdi. Bekle de göstereyim sana.
Al bakalım. Oku hadi. Oku.
Uzak dur benden.
Seni kandırdım sevgili ablacığım.
Demek sen beni kandırdın. Mahua sen... Ah! Ah! Ah!
Sen sadece dediklerimi yap abla, anladın mı?
Bu iki deli kız kardeş nereye gitti? Uğurlu saatler geçmek üzere.
Zavallı Bundi. Mahua onun kız kardeşi değil sanki düşmanı. Yine düğün törenini mahvedecek. Alıştık artık. Sanırım bu düğün yine iptal olacak.
Tören yapılacak ama bu kızların umurunda değil.
Kesinlikle.
Ne yapmaya çalıştığını bir anlasam Mahua.
Bir şeyler yap oğlum. Git ve kontrol et. Git ve onların ne yaptığına bak.
Evet evet, git hadi.
Mahua'nın amacı bu düğünü durdurmak mı acaba? Peki, tamam anne.
Çeneni kapatıp oturduğun zaman çok güzel görünüyorsun. Şimdi burada sessizce otur, tamam mı abla? Ben de bu arada gidip evleneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.